Genel izleyici kitlesi için uygundur. 7 yaş ve üzeri için uygundur. 7 yaş ve üzeri için uygundur, şiddet içermektedir. 7 yaş ve üzeri için uygundur, cinsellik içermektedir. 7 yaş ve üzeri için uygundur, olumsuz örnek oluşturabilecek ögeleri içermektedir. 7 yaş ve üzeri için uygundur, şiddet ve olumsuz ögeleri içermektedir. 13 yaş ve üzeri için uygundur, şiddet ve ögeleri içermektedir. 13 yaş ve üzeri için uygundur, cinsellik içermektedir. 13 yaş ve üzeri için uygundur, olumsuz örnek oluşturabilecek ögeleri içermektedir. 13 yaş ve üzeri için uygundur, şiddet ve korku ögeleri içermektedir, olumsuz örnek oluşturabilecek davranışlar içermektedir. 13 yaş ve üzeri için uygundur, şiddet ve korku ögeleri içermektedir, olumsuz örnek oluşturabilecek davranışlar içermektedir, cinsellik içermektedir. 18 üzeri için uygundur. 18 üzeri için uygundur, şiddet ve korku ögeleri içermektedir. 18 üzeri için uygundur, olumsuz örnek oluşturabilecek ögeleri içermektedir. 18 üzeri için uygundur, şiddet ve korku ögeleri içermektedir, olumsuz örnek oluşturabilecek ögeleri içermektedir. 18 üzeri için uygundur, şiddet ve cinsellik ve olumsuz ögeleri içermektedir. 6 yaş ve üzeri için uygundur, şiddet ve korku ögeleri içermektedir. 6 yaş ve üzeri için uygundur, olumsuz örnek oluşturabilecek ögeleri içermektedir. 6 yaş ve üzeri için uygundur, şiddet ve korku ögeleri içermektedir, olumsuz örnek oluşturabilecek ögeleri içermektedir. Şiddet ve korku ögeleri içermektedir. Cinsellik içermektedir. Olumsuz örnek oluşturabilecek davranışlar içerir.